Abdülkadir Geylani ile talebeleri bir gün yolda giderken Bahattin bir sarhoşla karşılaşıyorlar. Abdülkadir Geylani ile sarhoş uzun bir süre bakışıyorlar ve sarhoş diyor ki kadir midir? Abdülkadir Geylani biraz bekliyor ve diyor ki kadirdir. Cüneyt abi bir daha soruyor sarhoş. Kadir midir? Abdülkadir Geylani diyor kadirdir. Bunu tekrar soruyor. Kadir midir? Abdülkadir Geylani kadirdir diyor ve ağlayarak yere seriliyor. Secdeye kapanıyor. Ondan sonra talebeler sarhoşu alıyorlar, ikram ediyorlar, yemek veriyorlar vesaire. Sonra Abdülkadir Geylani geliyorlar, diyorlar ki ya Geylani hayırdır, ne oldu? Ne geçti aranızda? Diyor ki biz ilk karşılaştığımızda bu zat bana sordu kalbiyle, mana aleminde sormuş. Demiş ki Allah beni affetmeye kadir midir? Kadirdir demiş. Peki Allah beni senin konumuna getirmeye kadir midir demiş. Kadirdir demiş. Üçüncüyü deyince Abdülkadir Geylani yere serilmiş. Üçüncü soru şu. Ya Geylani, Allah seni benim durumuma düşürmeye kadir midir? Kadirdir demiş. Bunu deyince Abdülkadir Geylani secdeye kapanıyor ve diyor ki ya Rabbi bana verdiğin imanı benden alma. Çünkü bu benim mülküm değil. Bunun mülk sahibi sensin, imanın da sahibi sensin. Bana verdiğin ilmin de sahibi sensin. Mülkün sahibini biliyor çünkü. Bizde olsa ya ben alimim ya, ne olacak? Bir şey olmaz. Kadirdir. Ama yani ben hak etmem orayı. Ama kadir midir bir günde oraya getirmeye? Kadirdir.